Bu salı yani 7 Mayıs 2024 kataloğunda BİM aktüel ürünler yine dop dolu, çok canlı, rengarenk fırsatlar var. Hep birlikte bakalım. Gıda, temizlik, kahvaltılık, abur cubur, iç çamaşırları, çorap, her şey var. Sek yarım yağlı yoğurt 5 kiloluk 140 lira. Vita bitkisel susuz yağ 0.75 litrelik 59,75. Bizim margarin kase kahvaltı keyfi 250 gram 21 TL. Banvit piliç kokteyl sosis 1 kilogramlık paketi 75 lira. Cem kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin kavanoz fiyatı 135 TL. 1 kiloluk bu arada. Bu salı BİM'de Binboğa Kooperatif Balı süzme çiçek balı 157,75. Burcu Lütenitsa Balkan sos 310 gram 24,50. Gülsan tahin 440 gramlık ambalajında 61,50. Gülsan geleneksel reçel çeşitleri çilek ya da vişne birer kilogramlık kavanozu 53,50. Seymen reçel çeşitleri var. Ahududu ya da böğürtlen tanesi 35,50. Bu hafta BİM aktüel fırsatlarında resmi katalogdan kampanyaları sizlere haber veriyoruz. Tariş'in pekmez çeşitleri var. Hurma ya da keçi boynuzu harnut pekmezi 47,50. Altın Kılıç kaymaklı lor 400 gram 45 TL. Süper Fresh dondurulmuş kasap köfte 450 gram 149 TL. Pınar hindi salam 69,50. Feast ince çıtır patates 1 kilogramlık 80 TL. Indomie Jumbo körili noodle var 120 gram 10 TL. BİM fırsatlarında aktüel ürünler kampanyalarında Peysan süt reçeli ya da süt karameli her biri 150'şer gramdır, tanesi 27 TL. Yayınımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar, takipçilerimiz, yorum yazanlara da çok teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinize minnettarız bu arada. Doktor Oetker'den glutensiz ürünler var. Mesela onlardan biri pirinç unu 20,50. Kerem ballı kaymak 200 gram 49,50. Güney tereyağı 500 gramlık 140 TL. Cem siyah sele zeytin 800 gramlık kutusu 135 lira. Banvit dondurulmuş nugget 1 kilogramlık 85 TL. Kellogg's Coco Pops'un 700 gramlık ikili avantajlı paketi 99,50. Doktor Oetker'den glutensiz ürünler demiştik. Mesela onlardan biri de sade un karışımı 250 gram 27,50. Doktor Oetker krem şanti 22,50 glutensiz. Unlüks tam buğdaylı lavaş var. 12 tane var içerisinde 34,75. Doktor Oetker mısır nişastası 14,50.
Doktor Oetker ekmek karışımı var. Bu da 37,50 glutensiz ürünler arasında. Sek kuark çeşitleri yaban mersini ya da ananaslı 19,50. Vasa gevrek ekmek 275 gram 50 TL. Omo Aktif Oksijen toz deterjan 7,5 kiloluk 290 TL. Solo dev rulo kağıt havlu. Bir tane dev rulo 8 tane normal ruloya bedelmiş 70 TL. Selpak ferahlatan banyo tuvalet kağıdı 110 TL 16'lı rulosu. Peros sıvı çamaşır deterjanı var. Renkliler için ayrı, siyahlar için ayrı. İkişer litredir tanesi 64,50. Queen desenli peçete 3 katlı 20'li paketi 14,50. Clear şampuan 600 ml. Bu da arkadaşlar 125 TL. Mr. Green renkli bulaşık süngeri 10 tane var içerisinde 25 TL. Bu salı bu hafta BİM aktüel ürünlerde neler var? Domestos kötü koku avcısı çamaşır suyu 1850 ml 65 TL. Dalan zeytinyağlı sıvı sabun 3 litrelik bidonu 60 TL. Casilli atlet şort takımı bu da farklı bedenlerde 225 lira. EQ suni deri organizer çanta büyük boy 180 TL. Comfort Family patik çorap erkekler için onlu ambalajı yani onlu takımı 90 TL. Comfort Family kadın çorapları da var. Patik çorap onlusu, bu da aynı fiyata. Başka neler var? Brinda nakışlı çorap kadınlar için 24,50. Gloss doğal taşlı zincir kolye 70 TL. Nature Love'dan makyaj süngerleri var. Farklı renklerde 32,50. Nature Love çiçek tutacaklı kirpik kıvırıcı. Ne kadar değişik ürünler. 45 TL. Casilli uyku bandı 55 TL. Enci el kremi artı lip balm seti 30 artı 15 ml 65 lira. Nature Love pedikür seti 95 TL. Nature Love ponzalı topuk törpüsü 45 lira. Nature Love ledli çiçekli cam fanus 225 TL. Flormar'dan renkli lip balm 70 TL farklı şekillerde. Jenny and Willy bebek bezlerine bakalım arkadaşlar. Mesela aylık paketler 4 numara 100 tane var içinde 255 TL. Jenny and Willy bebek bezinin 5 numarasında da 82 tane var. Bu da 255 lira. Eğer derseniz ki bizim ufaklık büyüdü, bezi bıraktırmaya yakınız. 6 numarası var. Tabi numara büyüdükçe içindeki paketin sayı da azalıyor. Maalesef 255 TL 70'li. Peros konsantre yumuşatıcı çeşitlerine bakalım değerli dostlar. Bu da Yasemin ve Neroli, Orkide, Lili kokulu 42,50.
Nature Love saç açma tarağı 25 TL. London Thomas mandal toka şeffaf renkli ikili set fiyatı 39,50. Nature Love Mist spreyi USB'li 90 TL. Jikosmek yüz bakım maskesi var. Kağıt yüz bakım maskesi 22,50. Bennaro Home çiçekli bambu çubuklu oda kokusu 100 ml 160 TL. Bu arada değerli takipçilerimiz, yeni gelenler hoş geldiniz kanalımıza, yayınımıza. Abone olmayı unutanlar varsa abone olun lütfen ve videoyu da beğenelim. Destekleriniz benim en büyük moral ve motivasyon kaynağım. Baby Turco ıslak havlu 90'lı 22,50. Casilli bel dantelli hipster 40 TL. Nature Love çelik bileklik 140 TL. Nature Love aynalı kutulu mini makyaj fırçası seti. İçinde bir 4-5 tane fırça var. Bir de çok güzel kadifemsi bir kutusu var aynalı 130 lira. Epi Halo Avro tıraş bıçağı kadınlar için 130 TL. Listerine ağız bakım suyu 250 ml 45 TL. Red Queen banyo lifi ikili 25 lirayken Talya güzellik sabunu, avokado, havuç yağı, havuç sabunu, salatalık sabunu, greyfurt ya da limon 19,50. Golden Rose'un lip gloss'u 90 TL en baştaki. Golden Rose ışıltılı makyaj bazı, bu da 160 TL. Makyaj bazı ne demek olduğunu bilmiyorum. Tabi hanımefendiler, bilenler yorumlara yazıp aydınlatırsa sevinirim. Golden Rose maskara Mega Lash en sağdaki 130 lira. EQ suni deri organizer çantanın küçük boyu 70 TL. Brinda bambu soket çorap çocuklar için 6-11 yaş aralığında 15 TL. Angie kadın parfümü 100 ml 105 TL. Oral-B şarjlı diş fırçası D16 Pro Clean artı seyahat kabı 650 TL. L'Oreal kırışıklık karşıtı nemlendirici yüz kremi 130 lira tanesi. Rexona Clinical deodorant kadınlar için 125 TL. Epi Halo Avro yedek başlık ikili 90 TL. Innova arındırıcı kil maskesi 80 lirayken Mr. Green peluş mikrofiber temizlik bezi 39,50. Golden Rose makyaj sabitleme spreyi 100 lira. Oral-B yedek başlık Cross Action dörtlü 330 TL. Ifs orman meyveleri 350 gram 80 TL. Züber Hindistan cevizli hurma topu 44,50. Nestle Crunch sütlü çikolatalı pirinç patlaklı yumurtalar 70 TL. Ülker Çizi 21,50. Abur cuburlara geldik. Bakalım neler var. Trops Hindistan cevizi sütlü çikolata kaplamalı bar 39,50. Başka neler var? Ülker Hindistan cevizli sütlü çikolata 65 TL.
Bonucci çilek soslu krema dolgulu kek 23,50. Züber chia üçlü 59,50. Eti Benimo üçlü paketi 36 TL. Eti Burçak Hindistan cevizli portakallı bisküvi 11 TL. Şimşek vanilya aromalı kutu gofret büyük paket arkadaşlar 900 gram 59,50. Bifa Keks Hindistan cevizli kakao kaplamalı kek var 22,50. Bounty Hindistan cevizli çikolata 17,50. Raffaello Hindistan cevizli gofret 22,50. Haribo yumuşak şeker küçük paketler 6,50 iken Ülker Coco Star'ın büyük atıştırmalığı 27,50. Ülker Coco Star'ın dörtlü paketi 17,50. Eti Pop Kek Hindistan cevizi mini kek 26,50. Eti kakaolu kremalı, bu da petibör bisküvi 37,50. Yeni bir lezzetmiş bu. Eti Kraks mevsim yeşillikli yoğurtlu kraker var. Bunun da fiyatı 7 TL. Videomuzu izleyenlere, takip edenlere, beğenenlere, vakit ayırıp yorum yazanlara, abone olanlara çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.